Sessizlik, bazıları için huzur, bazıları içinse dayanılmaz bir ağırlık. Ama fark ettin mi dostum? Ne zaman sessiz kalırsan, o an gerçekten yalnız değilsin. Çünkü sessizlikte gizlenmiş binlerce ses vardır. O sesler, gürültüde kaybolan düşüncelerin, bastırılmış duyguların yankısıdır. Sessizlik, dış dünyanın sesi kesildiğinde iç dünyanın sesini yükseltir. Belki bir korku, belki unutulmuş bir özlem. Belki de yıllardır cevabını aradığın bir soru, sessizliğin içinde yükselir. Şimdi derin bir nefes al. Bugün bu sessizliği dinleyeceğiz. Soru bir. Sessizlik sana ne hissettiriyor? Huzur mu, huzursuzluk mu? Bir rahatlama mı, yoksa hafif bir sıkışma mı? Dur ve düşün. Bu hisler iç dünyana açılan ilk kapıdır. Soru iki. Sessizlikte zihninden geçen ilk düşünce ne oluyor? Bir korku mu beliriyor? Yoksa kafanda yankılanan bitmeyen sorular mı var? Çünkü sessizlik, zihnindeki gürültüyü duyman için bir fırsattır. Soru üç. Sessiz kaldığında duyguların ne yapıyor? Daha mı güçleniyorlar? Yoksa yavaşça yatışıyorlar mı? İçindeki fırtınayı sessizlikte görmen, kendi pusulanı bulman demektir. Soru dört. Sessizlik, geçmiş anıları mı getiriyor sana? Belki çözülmemiş duygular, yarım kalmış hikayeler. Unutma dostum, sessizlik geçmişin yankılarını da taşır. Soru beş. En son ne zaman sessizlik içinde gerçekten kendini dinledin? Belki dışarıda sessizdi ama içindeki sesleri susturmaya çalıştın. Peki gerçekten dinleyebildin mi? Dur ve düşün dostum. Bu sorunun cevabı belki de sana uzun zamandır söylemek istediğin şeyi fısıldıyor. Bak dostum, sessizlik boşluk değildir. Sessizlik, ruhunun kendini duyurmak için beklediği andır. Bu sessizlikte sana fısıldayan sesleri dinle. Korkularını da dinle, umutlarını da. Çünkü her ses seni kendine yaklaştırır. Şimdi kendine son bir soru bırakıyorum. Sessizlikte ben ne duyuyorum? Ama burada durma dostum. Verdiğin cevapları sadece düşüncede bırakma. Bir adım daha ileri git. Sor kendine, bu sessizlik beni nasıl bir duyguya taşıdı? Hangi içsel seslerimi fark ettim? Kendimi nasıl geliştirebilirim? Çünkü fark etmek başlangıçtır. Ama fark ettikten sonra harekete geçmek, işte gerçek yolculuk budur. Ve eğer bu yolculuğa biraz daha derinleşerek devam etmek istersen, içsel sırlar, semboller, sezgiler ve sessizlik oynatma listemizde sessizliğin rehberliğini daha yakından keşfedebilirsin. Bu yolculuk uzun dostum. Ama unutma, adımlar küçük olsa da yürüyen sensin.
Ve unutma, bu cevaplar yalnızca bugüne ait. Yarın yeni bir yolculuk başlar. Kendini tanımak, varmak değildir. Kendini tanımak, yolda olmak demektir. Bu sorular sende yankı bulduysa bir sonraki içsel adımda yine birlikte olalım. Yeni içeriklerimiz için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma.